Herkese merhaba, ben Deniz Mümine Kara. Bu video tanıtım amacıyla çekilmiştir. Bu kanalda vlog tarzı içerikler, bilgi içerikli videolar ve uygulamalı deneysel videolar çekilecek. Örneğin sosyal medya üzerinde hani şunları şunları deneyin, ortaya bu sonuç çıkıyor falan diyorlar ya. Hani cesaret edemeyenleriniz vardır. Ha, ben bu tür bu tarz e, içerikleri sizin için cesaret edip deneyeceğim. Sonra da size olmadı, kötü oldu, denemeyin, <laughs> işe yaramıyor tarzı da geri dönütler vereceğim. Ya da oldu falan deneyin. Bir de Genshin Impact'ta biliyorsunuz ki leziz leziz görünümlü yiyecekler oluyor. Oynayanlar biliyordur. ChatGPT'nin yardımıyla oyundaki kullanılan, oyunlarda bulunan yiyecekleri gerçek hayatta günümüze uyarlamaya çalışacağım. E, ve eğer tadı güzel olursa açıklama kısmında size tarifleri vereceğim. Bakalım. Umarım videolarımı beğenirsiniz. İkinci videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.